Yazın seni İtalya'ya götüreyim mi? Balayında sadece Venedik'i gördün. Daha Roma var. Hele Floransa. Harika bir şehirdir. Görsen bayılırsın. on beş yirmi gün gezeriz beraber. Hı?
Adnan ne olacak?
Annemi bırakırız. Gözün arkada mı kalır yoksa?
Bakar tabii. Ondan kuşkum yok ama ben on beş gün oğlumdan ayrı kalamam Demir.
O zaman onu da götürürüz.
Daha çok küçük. Biraz daha büyüsün. En azından bir yürümeye başlasın.
Ne yani canım? Çocuğumuz küçük diye tatil yapmayacağız mı? Hem ailemizin yeni ferdi. Hayatımıza ayak uydurması lazım.
İyi akşamlar Demir Bey. Afiyet olsun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Nasılsınız Züleyha Hanım?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Küçük bey nasıl, büyüdü mü?
Büyüdü, bayağı büyüdü.
Maşallah ikiniz de öyle güzel görünüyorsunuz ki. Allah saadetinizi daim etsin.
Sağ olun, amin, amin.
Pekala, biz sizi tutmayalım. Afiyet olsun.
Size de. Bak ne diyeceğim. Adnan'a bir mürebbiye tutacağım. Ama Fransız mı olsun, Alman mı olsun karar veremedim. Ne dersin?
Ben mürebbiye istemem Demir.
Bir tanem tatile giderken o da gelir. Biz gezdiğimiz zamanlarda oğlumuza bakar, fena mı?
Oğlumu kimseye teslim edemem, ben bakarım.
Almancayı, Fransızcayı nasıl öğrenecek peki?
Koleje göndeririz. Sen mürebbiyenden mi öğrendin?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.